Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TikTok'ta internet bağlantısı yok hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. TikTok uygulamasında bağlantısı yok sorunuyla karşılaştığınızda yapabileceğiniz ilk şey uygulamayı yeniden başlatmaktır. Uygulamanın cihazınıza kaynakları yüklerken hata mesajı neden olan sorunlar olma olasılığı vardır. Ee, TikTok uygulamasını silip yeniden yükleyebilir, internet bağlantınızı kontrol edebilirsiniz. Mutlaka bu kontroller sonrasında bu hatadan, hata mesajından kurtulmuş olacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.